diyebiliriz. Bu Türklüğün sembolüdür.
Yazıhan'ın dağ mahalleleri, Hekimhan'ın Kurşunlu bölgesi ve Darende tarafındaki toplam on iki mahallenin bir araya gelerek kurduğu Yazıhan Türkmen Dağ Köyleri Derneği ile yıl boyu birçok ortak etkinlikler yapılıyor. Türkmenlerin elbette birçok kendine özgü motifleri ve ürünleri var. Bunlardan biri de rengarenk örmesiyle Türkmenlere ait puşi.
İsrafil Bey, bunlar, bunun bu üstümüzdeki şeyin ne olduğunu bize biraz anlatabilir misiniz?
Şimdi buna puşu de diyebiliriz, kefye de diyebiliriz. Türkler devamlı yürüyüş halindedir. Durağan Türk olmaz. Çalışkan Türk olur. Bu gittiği yerde kendisini tanıtmak içindir. Dünyada, tarihte Türk kelimesini çıkarttığın zaman tarih olmaz. Yani Türklük, yani biz e, e, nasıl söyleyeyim, e, kafatasçı değil de Türklük dünyada bir markadır. Bu da onun bir sembolüdür. Ee, ben hep gençlere şu örneği veririm. Derim güzel bir telefon almak için üç ay çalışsın. Güzel bir araba almak için üç yıl çalışırsın. Güzel bir ev almak için on yıl çalışırsın. Tarih yaşanma da devam etmez. Kültür yaşanma da devam etmez.
Başkan Çatalkaya kendi ofisinde Malatyalı önemli isimleriyle ilgili bir koleksiyonu da var. İşte Malatya'daki Türkmen köylerinin değerli isimleri.
Yani e, örneğin İbrahim Yücekaya. Hep o çevre köylerde anlatılır. Muhtarlar Dernek Başkanımızdır. İbrahim Yücekaya bir milletvekilinden fazla bize faydalı olmuştur. E, Hamdi Özer e, bu Türkiye'de ün sayılmış bir senatördür. Eskide milletvekilliğinde daha üstün senatör vardı. Bugün Amerika'da olduğu gibi. Buzluk köyümüzde tarih sembolü demişiz. Orada yaşamıştır.
Evet, sizlerden o dağ köylerini biraz tanıyabilir miyiz?
Çivril köyümüz yamaçta olduğu için burada bakınca Malatya'yı görürsün. Yamaç güvercini demişik. Buzluk köyümüz eskide Ansır dedikleri köy. Hatta Makaryos'un Ansır'da doğduğu söylenilir. Ee, söylenilir değil de gerçek de odur. Tarih gerçekte bir tarih sembolüdür. Yani Tahtalı köyü Şahin Tepesi tepededir. Bayağı da Şahin'i vardır. Çavuş köyü bakın yirmi beş yıldır kavga olmamıştır o köyde. Birlik yuvasıdır.